Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yakut Paşa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir serinin gene karşınızdayım. Bu sefer hangi oyunu oynayacağım? Company of Heroes iki. Evet arkadaşlar, bu oyunu kesin çoğunuz biliyordur. Çok tanınan bir oyun. Bilmeyenler için kısaca anlatayım arkadaşlar. Bu oyunun konusu ikinci Dünya Savaşı'na geçiyor. Bu oyun bir strateji oyunu arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor arkadaşlar ama tüm İkinci Dünya Savaşı ele alınmamış. Sadece arkadaşlar Doğu cephesinde olan olayları anlatan bir oyun. Arkadaşlar ya Rus ordusuyla oynuyorsunuz ya da Alman ordusuyla arkadaşlar. İlk başta ben arkadaşlar oyunu single player'de oynayacağım arkadaşlar. Yani hikayeyi ele alacağız. Ondan sonra arkadaşlar multiplayer'de de oynamayı düşünüyorum. Çünkü multiplayer'de arkadaşlar bu oyun bayağı bir güzel gerçekten de. Bu oyun arkadaşlar kimin tarafından yapıldı? Hangi şirket tarafından arkadaşlar yapıldı? İlk önce arkadaşlar bir görevden başlayalım. Evet, oyun yüklenirken kısaca ben özetleyebileceğimi düşünüyorum. Kimin tarafından yapıldığını filan fiştan. Çünkü arkadaşlar bu oyunun yapımı biraz karma karışık oldu. Ama güzel oyun oldu eninde sonunda. Şimdi arkadaşlar ilk önce bakalım nasıl bir görevmiş. Burada arkadaşlar şöyle yazıyor. Ben çevirmem lazım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Almanca. Um, oyunun Türkçe yamasını bulamadım. İngilizce'de de çevirmek istemedim. Çünkü arkadaşlar İngilizcem çok güçlü değil maalesef. Evet, İngilizcem var. Var da çok güçlü değil. Onun için arkadaşlar Almanca'da bıraktım oyunu. Yeter ki um, yani oyunu oynarken anlayabileyim diye. Arkadaşlar size zaten arkadaşlar çevireceğim söz. Ne söyleniyorsa. Şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Stalingrad U D S S R. Evet, Stalingrad'ı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Sovyet Union, Sovyet Birliği. Um, Almanya direkt mi azap çevirsem? Evet, direkt çevireyim arkadaşlar isterseniz. Almanya ve Sovyet Birliği bir anlaşma imzalamıştı arkadaşlar Polonya seferinden önce bin dokuz yüz otuz dokuzda. Anlaşmada arkadaşlar saldırmamazlık anlaşması. Bu tabi arkadaşlar kısa süre olmuş. Kısa süre kalmış bu anlaşma. Yazın bin dokuz yüz kırk birde arkadaşlar Hitler operasyon başlatmış. İsmi Barbarossa. dört milyon askerle arkadaşlar Sovyet Birliği'ne karşı bir cephede üç bin kilometre büyüklüğünde olan bir cephede savaşacaklarmış. Saldırı başlayacakmış arkadaşlar. İlk aylarda Stalin ve generalleri arkadaşlar savunma kurmak için elinden geleni yapmışlar. Ama Almanlar arkadaşlar ülkenin içine kadar girmişler. Ve arkadaşlar Ruslar büyük bir ordusuyla ve hava koşulları sayesinde, biliyorsunuz ki arkadaş kış, kışın savaşıldı ve kış sayesinde Rusya da arkadaşlar kendi ülkesini koruyabildi. Çünkü Alman ordusu kışa hazır değildi arkadaşlar. Zaferi çabuk alırız diye kışa hazırlanmamıştı. Arkadaşlar yani büyük bir ordusuyla e, Rusya e, kış e, kışın hava koşulları sayesinde koruyabildi. Korunuyordu diyor daha doğrusu arkadaşlar. Evet. Ama gerçekten bunun sayesinde koruyabildi arkadaşlar. Bu özellikler sayesinde büyük bir ordusu olduğundan ve e, hava koşulları yüzünden. Bahar bin dokuz yüz kırk ikide arkadaşlar Almanya Stalingrad'a ulaşmış. Ama şehir arkadaşlar savunmasız değilmiş. Lev Isakovich arkadaşlar sahilden binlerce askerle beraber arkadaşlar kuşatan şehire gidiyormuş. Evet arkadaşlar. Joseph Stalin bir şey demiş. Onu kısaca çevireyim size. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde. Kırmızı Ordu, Bahriyeler ve tüm Sovyet halkı beraber mecbur bir santimetresine göre bu Sovyet topraklarını Sovyet toprakları için savaşmamız lazım. Son kanım, damla kanımıza kadar her şehrimiz, her köyümüz için savaşmamız lazım. Zafere koşuyoruz diye. Zafere koşalım diyor yani Joseph Stalin. Evet arkadaşlar, doğru düzgün bir şekilde çevirdim. İnşallah canınız sıkılmamıştır. Ama arkadaşlar belki bilmek isteyen arkadaşlar var diye düşündüm. Onun için çevirdim. Evet arkadaşlar, şimdi bu firma arkadaşlar, bu şirketi biliyorsunuz zaten. Firma diyorum. Firma Almanca, şirket Türkçesi normalde. Sega'yı arkadaşlar biliyorsunuz ki Total War serisinde yapmış bir şirket. Arkadaşlar önceden bu oyunu T H Q T H Q bu oyun üzerinde çalışıyordu arkadaşlar. Birincisini zaten tüm T H Q yapıp satışa sundu. Ondan sonra arkadaşlar ikincisine başlandı ama maalesef T H Q iflas etti arkadaşlar ve oyunu Sega'ya satmak zorunda kaldı. Sega'da arkadaşlar başladığı yerden aldı oyunu ve sonuna kadar arkadaşlar üzerinde çalıştı ve bitirdi ve satışa sundu. Gerçekten çok güzel bir oyun oldu diyebiliriz. Evet. Birinci bölümde, birinci bölüm kadar da olmasa da arkadaşlar, neden birinci bölümden iyi değil diyorum? Çünkü arkadaşlar eğer ki birinci bölümle ikinci bölümü karşılaştırırsak, birinci bölümde arkadaşlar oyunun ım, daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar aklıma o cümle gelmiyor. Çünkü arkadaşlar mesela oyunda birinci bölümde bir başlangıç e, zamanı vardı. Başlangıç oyunu, bir de arkadaşlar son zaman oyunu vardı. Bir de arkadaşlar orta oyun vardı. Evet. Bunda maalesef sadece arkadaşlar başlangıç oyunu ve son oyunu. A, bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şimdi başlangıçta başka türlü asker yetiştirebiliyorsunuz. Sonda başka türlü asker yetiştirebiliyorsunuz. Başta basit askerler, sonda arkadaşlar daha güçlü askerler ve arkadaşlar daha güçlü zırhlı araçlar ya da başka şeyler üretebiliyorsunuz tabii ki. Ama ortada da arkadaşlar birinci bölümde başka türlü askerler de vardı.
Miser.
Başka türlü tanklar ya da başka türlü savaş aletleri vardı arkadaşlar. Bunda maalesef öyle bir şey kalmamış artık. Sadece arkadaşlar başta bir de sonunda
Wollen Sie von mir, Oberst?
olan asker türleri var. Yani orta zaman yok arkadaşlar. Yani bunun olmaması biraz gerçekten benim hoşuma gitmedi. Ama genelde güzel bir oyun olmuş arkadaşlar. Yani oynanabilecek oyun. Ah, biraz kastı maalesef. İnşallah böyle devam etmez. Şimdi arkadaşlar ben kısaca ben burada ne oldu, ne konuşuluyor onu özetleyeyim. Ben buna çünkü baktım arkadaşlar. Şimdi bu komutandan biz oynayacağız. Bu komutan arkadaşlar bin askeriyle arkadaşlar Volga sahiline girip taarruz başlattıydı. Stalin'in göre, emri altında arkadaşlar, ama maalesef sonradan işte nedense arkadaşlar cezalandırıldı. Evet, artık nerede hata yapıldığını tam olarak ben de bilmiyorum. Öğreneceğiz ama arkadaşlar ileriki zamanlarda. Biz de arkadaşlar o komutanın komutanı komutanla oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ordumuzu yani yönetiyoruz o komutanın gözünde. Evet. Elimizde olan askerleri, yani emrimizde olan askerleri. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu atlamıyorum çünkü galiba arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun filmini görüyoruz. Gerçekten güzel yapılmış bu da. Silah olmayanı bile arkadaşı gördüğünüz gibi önden gönderiyorlar. Kötü bir şey ya. Silah olmayan bile arkadaşı cephede savaşıyor. Nasıl savaşacak? Eliyle mi? Ama arkadaşlar işte um, Sovyet ordusu ilk bir ay içinde arkadaşlar yok olunca büyük bir kısmı Sovyet'in elinde ancak arkadaşlar asker kaldı. Asker derken sivil halktan topladığı askerler arkadaşlar. Vatan için savaşmak isteyen askerler. Tecrübeli, deneyimli askerleri yoktu arkadaşlar. Alman ordusu arkadaşlar bayağı deneyimli ve güçlü bir orduydu o zaman. Yani düşünün dengeyi arkadaşlar. Tamam, belki Sovyet Birliği bayağı askeri vardı, büyük bir ordusu vardı ama arkadaşlar Alman ordusu kadar kaliteli değildi tabii ki. Evet. Onun için arkadaşlar yani ne kadar çok askeri de olsa Sovyet Birliği ilerleme kaydedemiyordu. Ama arkadaşlar Almanya gittikçe yorulmaya başladı savaştan. Çünkü kış arkadaşlar orduyu bayağı bir yordu. Neden? Çünkü arkadaşlar ordu kışa hazırlıklı gitmedi. Savaş çabuk biter diye arkadaşlar öyle bir beklentisi vardı Almanya'nın.
Ama arkadaşlar dediğim gibi öyle bir şey olmadı. Of! Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun direkt çok heyecanlı başlıyor. Gerçekten çok güzel bir oyun ya. Grafiği olsun arkadaşlar, oyunun e, tarzı olsun, gerçekten çok güzel oyun arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi biraz oynadım, biliyorum ne yapacağımı. Onun için arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. En zor seviyede oynuyoruz. Başta fark ettiyseniz arkadaşlar direkt generale basıp oyuna başladım. Ekran bayağı titriyor ya. Şu anda gördüğünüz gibi <laughs> asker sayısı çok olduğunu arkadaşlar. Biraz karışık. Şimdi arkadaşlar amacımız bu tankı korumak. Evet arkadaşlar, tankı korumak. Şuraya gelelim. Arkadaşlar askerlerimizi kendini daha iyi koruyabilsin diye düşman atışlarına karşı. Panzerin arkasında da istersek saklanabiliriz arkadaşlar. Valla arkadaşlar bu birinci bölümde böyle bırakacağım ama ileride, ileriki zamanlarda gerçekten çok kötü kasarsa galiba grafiğini düşüreceğim. Çünkü kasmadı belki ama bir kası verdi birden. Buraya gelmemizi istiyor arkadaşlar. Tankın arkasında gördüğünüz gibi askerlerimizi koruyoruz. Bunlar da hücum ediyor şu anda arkadaşlar. Havadan saldırıyor diyorlar. O zaman arkadaşlar mesela Sovyet Birliği'nin doğru düzgün sanayisi yoktu benim bildiğime göre. Hem doğru taktik yapılmadığını arkadaşlar gereksiz yere kayıplar veriliyordu. O savaşta arkadaşlar. Almanlar dediğim gibi deneyim vardı. Çok savaştan anlayan bir ordusu vardı arkadaşlar. Çünkü tamam Rus ordusu da diyeceksiniz Birinci Dünya Savaşı gördü. Ama arkadaşlar Alman ordusu biliyorsunuz ki o zamanlar çok güçlü bir orduydu, evet arkadaşlar. Alman ordusu arkadaşlar sadece bir sıkıntı yaşadı arkadaşlar. O da kışa hazırlanmaması. Eğer ki kışa hazırlanmış bir ordusu olsaydı arkadaşlar Almanlar belki Ruslar yenebilirdi. Şimdi arkadaşlar tankın arkasında gördüğünüz gibi savaşıyoruz.
Ihre Linie zerbricht, die Feiglinge flüchten!
Çok güzel arkadaşlar, savunma bozuldu düşman tarafından. Biz de onlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Onların arkasından. Zamanımız geldi. Almanlar gittikçe Stalingrad'da dağılıyor dedi. Saldırı başlatmak istiyorlar dedi. Ha yok, saldıracağız diyorlar arkadaşlar. Limandan doğru merkeze doğru saldırı başlayacakmış arkadaşlar. Almanlar çok iyi savunma kurmuş ama arkadaşlar biz sayıca fazla olduğumuzdan bize bir şey yapamazlar diyorlar. Yani sayıca fazla olmamız önemli değil. Sadece burada arkadaşlar kaybınızdan tedirgin olmayın. Yeteri kadar askerimiz var dedi. Komutan galiba, yanlış görmediysem, dikkat etmedim. Sonunu uydurduğum gibi oldu diyebiliriz.
Arada sırada abi duruyor arkadaşlar. Evet. Of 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 of. Abi ne yapıyorsunuz ya? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi askerleri böyle öne, öne gönderirseniz hepsini kaybedersiniz. Hata yapıldı orada. M G'ye karşı nasıl gönderirsin askerleri? Oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bize anlatıyor nasıl yapabileceğimizi. Taktikleri öğreniyoruz böylelikle. Arkadaşlar onun için multiplayer'da başlamak yerine direkt arkadaşlar single player'da başladım oynamaya. Yeter ki oyunu hepimiz beraber öğrenelim. Çünkü ben bu oyunu oynadım arkadaşlar. Tamam. Doğruyu söyleyeyim, oynadım. Ama o kadar sık oynamadım yani.
Es sind noch mehr Stoßtrupps einsatzbereit, Genosse.
Oyunu az çok biliyorum arkadaşlar. Ama o çok da nasıl diyeyim, iyi bir oyuncu değilim. Evet, her oyunu arkadaşlar ben çok iyi bilmeyebilirim. Evet, bazen de gördünüz zaten oyun oynarken hata yaptığımı.
Dieses schwere M G schießt uns in Stücke!
Onun için arkadaşlar
Weiter vorrücken, Genosse! Er kann euch nicht alle aufhalten!
yani dediğim gibi her oyunu en zor seviyede de oynasam arkadaşlar oyun hakkında çoğu şeyi de bilmeyebilirim. Şimdi savunması çok kötü bir yere çektim bunları. Bomba atalım. Um, dur bir bomba atmayalım. Bomba atalım şuraya. Ya da dur bir gelsin buraya. Bunlar, bunlar da buraya gelsin arkadaşlar. Şunları bir ortadan kaldıralım. Yeteri kadar el bombası vardır elimizde kesin. Bunlar baya bir asker kaybetti. Bu iyi olmadı ya. Şimdi inşallah takviye verilebilir. Yani şimdi arkadaşlar hemen bu M G'yi yok etmemiz lazım. Atın, çok güzel arkadaşlar. Hop, birazdan patlayacak. Çok güzel. Düşman birazdan geri çekilmeye başlar.
Ihr schweres M G ist ausgeschaltet. Vorrücken!
Evet, çok güzel arkadaşlar. Düşman geri çekiliyor. Schnell, schnell Bewegung. Rusya şive, Ruslar, Rusların şivesi kullanılmış arkadaşlar.
Genosse! Diese verdammten Haubitzen vernichten noch unsere Truppen!
Oyunda Almanca konuşulsa da, konuşulsa da diyemedim, şive kullanılmış. Güzel olmuş ya.
Bewegung! Finden und zerstören Sie sie schnell!
Alman toplarını indirmemizi istiyor arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız abi? Sağ taraftan gidersek olur. İlk önce şuraya bir bomba atalım. Çoğunluk çünkü arkadaşlar burada var. Baya bir birim kaybetti. Çok güzel arkadaşlar. Bunları baya bir harcadık burada. Takviye almayacak mıyız acaba ya? Durmayın, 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 durmayın. Hah, son anda arkadaşlar tak. Sonunda arkadaşlar asker getirebiliyoruz. Şimdi of of çok kötü bir yerde durduk ya. Bu ne böyle? Yeni birimlerimiz nerede? Kaybettik. Vallahi billahi kaybettik elimizden askerleri. E, en zor seviyede oynarsak böyle olur. Şimdi arkadaşlar sivil halkı kurtarmamızı istiyor. Solda gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Burada da asker bulunuyormuş. Neden olmasın, kurtaralım. Şimdi onları sonra mahvedeceğiz ama. Çok güzel, yeniden takviye getirebiliriz arkadaşlar.
Şimdi soldan arkadaşlar gizli bir şekilde gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Buraya bomba atalım. Bunları bir dağıtalım şurada arkadaşlar. Takviye geldi mi? Geliyor daha. Bir tane daha getirebiliyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Hemen getirelim. Gelin gelin siz şuraya gelin. Şunu bir indiremediniz. Açık alanda duruyor ya. İndirin şunları. Of of of. Of of. Şuraya bir el bombası atın. Hadi aslanlarım. Sovyet ordusu durduramaz. Hadi. Buradan gidelim. Şöyle düşmanın arkasına düşmeye çalışacağım arkadaşlar, elinden gelirse. Şuna bir bomba atalım. Çok güzel, düşman arkasına düştük arkadaşlar. Oo, burada asker kaybettik maalesef. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Bir birim daha gelecekti. Nerede kaldı o? Burada mı? Oo, burada niye durursunuz aslanım? Gelin gelin gelin. Bana lazımsınız. Gelin. El bombası atıyoruz arkadaşlar. Çoğun el bombasını hallediyorum. Ben de fark ettim. Ama ilerlememiz lazım el bombası atarak arkadaşlar. Çünkü atış gücümüz çok kötü maalesef biraz. Evet, kötü diyebiliriz. Rus ordusu arkadaşı çok olduğu zaman güçlü oluyor bu oyunda. Az sayıda asker savaşırsa Alman ordusuna karşı arkadaşlar zafere ulaşamazsınız. Bana göre yani. Şimdiye kadar doğru düzgün denemedim ama arkadaşlar benim şimdiye kadar gördüğüm şeyler böyle. Bu silah alabilir arkadaşlar. M G'yi güzel. Ağır M G aldık. Bu arkadaşlar bizi güçlendirecektir. Şuraya bir el bombası atıp arkadaşlar bunları bir mahvedelim burada. Çok güzel arkadaşlar. Buradaki olayı çözdük. Kurtardım ya sizi.
Vielen Dank, Kommandant.
Heh.
Es sah nicht gut aus.
Şimdi arkadaşlar burada gidelim bakayım.
Genosse, sammelt die Verwundeten ein.
Buraya bir içeri dalalım.
Wir bringen sie zum Fluss.
Düşmana sürpriz yapalım. El bombası atılsın buraya. İçeri girelim arkadaşlar. Çok güzel. Oo, kendi askerleri. Oo.
Eine Haubitze erledigt. Zerstören Sie die andere.
O kadar olacağını beklemedim doğruyu söylemek gerekirse. Alman ordusu yavaş yavaş kaçıyor. Cephede arkadaşlar ilerleme kaydettik. Düşman arkasına düşerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop hop. Orada ne var? Orada ne var? Şuraya gelin siz. Şuraya gelin. Savunma yapmanız lazım biraz. Siz de buraya atın. Geri çekilmesini sağlayalım böylelikle. Aa, gittikçe kurşun harcayacak değil mi? Yeteri kadar kurşunumuz olmayacak arkadaşlar. El bombası atamıyoruz biliyorsunuz.
Artillerie ausgeschaltet.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi Rus ordusu kaçmaya başladı. Aa, Rus ordusu diyorum, Alman ordusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayacak.
Feindliche Infanterie eliminiert.
Oo!
Panzer vier!
Geri çekil. Abo Panzer dört abi.
Gehen Sie aus dem Sichtfeld des Panzers!
Bu ne? Bu ne? Geri çekil. Abo arkadaşlar bu panzerler aman.
Ihre Stoßtrupps können den Panzer nicht anhaben.
Allah korusun bizi bu panzerlerden. Bu panzerler arkadaşlar <laughs> kimse tutamaz. Kimse. Bunlar çok güçlü panzerler arkadaşlar. Mesela yanlış hatırlamıyorsam bu panzerlerden mesela şimdiye kadar, yani ikinci Dünya Savaşı'nda şimdiye kadar diyorum da ikinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar yüz tane üretilmiş. D M dört panzeri vardı yanlış hatırlamıyorsam Amerikalı'nın, ondan yüz bir tane üretilmiş arkadaşlar. Bu pin panzerden üç yüzü dört yüzü giderken yanlış hatırlamıyorsam belki yanlışım da vardı.
Panzerabwehrkanone in den Ruinen gesichtet. Genosse, die Pak für uns requirieren.
Ama arkadaş yüz tanesi yok olurken, yani düşman tarafından yok edilirken um, Amerikan panzeri böyle kaç on bin tanesi falan yok olmuş.
Was wollen Sie?
Yani sayısı fazla arkadaşlar bir şekilde yok olmuş. Alman panzerleri o zaman çok güçlü panzerlermiş arkadaşlar. Diyeceksiniz abi o zaman niye savaşı kaybetti Almanya? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Almanya arkadaşlar yeteri kadar askeri deneyim toplayamadı panzer konusunda. Batı'da Amerika'ya karşı arkadaşlar ve e, İngilizlere karşı savaşırken arkadaşlar deneyimsiz asker gönderdiler.
Stellungswechsel! Die greifen uns aus der Luft an!
Panzer e, kullanan askerler bile arkadaşlar deneyim toplamamıştı. Tüm ordusunu Almanya arkadaş Rusya yenmek için en deneyimli askerlerini Rusya gönderdi. Tabii arkadaşlar onlar da kışın kurbanı oldu. Şimdi arkadaşlar bu bölüm burada bitiyor.
Was wollen auf dem Weg?
Neden? Çünkü vaktimiz doldu arkadaşlar maalesef. İnşallah bu serim hoşunuza gider arkadaşlar.
Noch ein schweres M G!
Allah izin verirse gerçekten çok güzel bir serimiz olacak arkadaşlar.
Vor dem Angriff über die Flanke müssen wir die Sicht behindern.
Um, gelme gelme gelme, evet.
Granate einsetzen!
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.